Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlere sazancıların daha çok dikkatini çekecek sazan takımı yapacağız. Hem kokulu hem normal yüzen hem gezer kurşunlu, küspeli güzel bir takım, yani verimli bir takım olacak. Şimdi öncelikle fazla lafı uzatmadan hemen konuya girelim. Öncelikle bir ipimizi alıyoruz ve şu ucuna küçük bir düğüm atıyoruz dostlar. Şöyle, hatta biraz daha uzatayım ki rahat görebilin diye. Şöyle ikiye katladım ucunu. Çok uç kısmından, şöyle bayağı bir uç kısmından şöyle bir düğüm attım. Sadece bir düğüm. Fazlalığını kesiyorum. <clears throat> Kestikten sonra elinizde şöyle şeylerden varsa bunları kullanabilirsiniz. Herhangi bir plastik çubuk vesaire herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bunun çok da önemi yok. Hatta sadece şuraya bir düğüm atıp bunu bile kullanabilirsiniz şurada durması için. Hatta size ben öyle göstereyim. Bunsuz göstereyim. Hani fazla e, masraf etmemeniz açısından, her şeye tek tek böyle satın almamanız açısından. Şöyle şuraya bir düğüm attım. Hiç onu kullanmayacağım bile. Elimde bunların özel iğneleri var. Böyle şöyle şeyli duruyor, böyle ters kanca gibi duruyor da onlardan kalmadığı için şu, şununla yapacağım. Evet. Şu şekilde bunun ucunu şöyle iğne şeyi gibi yapacağım ki yani ters dursun da onu oradan çekeyim diye. Şimdi öncelikle şunu şuradan geçiyor. Bunları da eski şamandıralardan ya da ne bileyim terliklerden çıkıyor. Herhangi bir böyle köpük vesaire olanlardan bundan yapabilirsiniz. Ya da şöyle hazır satılan e, mısır şeyleri var. E, silikonları var. Bunlar da yüzüyor. Ben bundan da yapabilirim. Ben şimdi bundan göstereyim. Çok güzel oluyor. Bunlar bayağı verimli. Şimdi bunu şunun içinden geçiriyoruz dostlar. Bunu da geçirdik. Daha sonra da düğüm attığımız yerden bir de geçirebilirsem, düğüm attığımız yerden iğneyi geçirip çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra şu düğüm attığımız yere kadar onu çekiyoruz. Fazlalığını kesebiliriz artık. Bunun bir önemi yok. Heh, çıktı. <laughs> Olmadı, bir dakika. Şöyle yapalım, bir daha takalım.
Şöyle. Fazla takılmayın bunlara. Çok da önemli değil. Şöyle şuraya koyduk. Hatta buranın sağlam olması açısından hani çıkmasın vesaire istiyorsanız şu uç kısmına minicik bir Japon dokundurabilirsiniz. Daha sağlam olacaktır. Daha sonra kancamızı alıyoruz. Şurası da yani küçük gelecek iğne ama şey ip ama yanımda bu vardı. Şöyle sırt kısmından sırt kısmından buraya dikkat edin. Sırt kısmından bunu geçiriyorum. Tabi geçmeyecek. Şu fazlalığını bir keselim. Elimde fazladan ip vardı, onu kullanıyorum dostlar. Sırt kısmından bunu geçiriyorum. Geçirdikten sonra şuraya kadar falan yaklaşık, yani hatta şu şuna böyle değene kadar birazcık daha bir şöyle beş milim mesafe kalsın iğne ile e, yemin arasında. Daha sonra şunu sarmaya başlıyorum. Yaklaşık yedi sekiz tur yeterli olacaktır. Daha sonra da şu deliğinden tekrardan çıkartıp şu oluşan yuvarlağın içinden tekrardan çıkartacağız ki açılmasın bir daha. Bu kadar. Şimdi bunu yaptık. Gayet basit bir yöntem. Ya şöyle şeyler de kullanıyorlar da ya bunun çok da bir anlamı yok ya. Bu çünkü suyun içinde şöyle kalacak. Bakın dostlar, şu suyun içinde ya. Şöyle duracak bu suyun içinde. Yani balık kancayı görmeyecek. Kaçırma ihtimali var mı? Olabilir. Onu kullanırsanız daha iyi olur. Neden? Yani daha iyi olabilir. Çünkü onu kullanınca şu uç kısmına kadar getiriyorsunuz. Kanca böyle duruyor suyun içinde. O yüzden yani onun kullanılma amacı o. Ama bu şekilde de şöyle suyun içinde sallanacak şu uç kısmı. Silikon kısmı. Daha sonra şöyle bir fır döndümüz var. Bu fır döndüğü de neye göre seçeceğiz onu da söyleyeyim. Bir de şöyle bir perçinimiz var dostlar. Perçin. Bu perçini hemen şu demirden kurtaracağız. Hafifçe vurunca zaten çıkıyor bunlar. Kurtardık. Bu perçini, eşeği fır döndürü, fır döndüğü şu delikten geçmeyecek büyüklükte almanız lazım. Şimdi fır döndüğü takalım önce.
Bunun da şöyle bir bağlanma stili var. Basit. Şöyle çeviriyorsunuz. Daha sonra da şu uç kısmındaki delikten geçireceğiz. Geçirdik. Fazlalığını alabiliriz. Evet. Aslında takımın alt yapısı hazır. Çok da öyle ağım şahım bir şey yok. Daha sonra da bir tık daha kalın, yani ince de yapabilirsiniz ama kalın olursa daha iyi olur. Hani büyük bir sazan binerse diye. Yani bölgenizdeki balığa göre ipinizi, kancanızı vesaire bunları seçmeniz lazım. Bunu da aynı şekilde şöyle bağlayayım burayı da. Şu halkanın içinden de geçiriyoruz. Sonra çekiyoruz. Tamam. Fazlalığını da kesiyoruz. Evet. Yani şu gezer kurşun için şu kadar mesafe aslında bir elli santim mesafe yeterli olacak. Şimdi şuraya da bir normal sekiz düğüm atacağız. Biraz daha büyük yapayım. Şu uç kısmı. Şimdi ikiye katladım. sekiz düğüm çok sağlam bir düğümdür. Şöyle şuradan bir geçirdim. Bir tane daha geçirdim. Ve çekiyorum. Evet. Bu hayatta öyle suda balık falan imkansız bunu açması bu sekiz düğümü. Bunu da yaptıktan sonra dostlar. Şimdi aslında takım bitti. Şimdi küspemiz var diyelim. Küspe şart. Küspe yoksa yaylı sistem kullanın. Küspeniz olduğunuzu farz edelim. Şu diyelim küspe. Buradan geçirdiniz. Direkt şunun üstüne oturuyor. Zaten bu buradan geçmiyor. Küspenin e, deliği şu şekilde şu kadar oluyor. E, buradan geçmiyor zaten. Bunun üstüne oturuyor. Daha sonra da şu gezer kurşunumuzu aldık.
Bu gezer kurşunu daha böyle doğal ya da bun, bundan alıp da kendiniz bir boyasanız böyle taş rengine ya da kumla falan daha verimli olacaktır. İğnem yanımda yok diye biraz zorlanıyorum ama şöyle yapalım. Biraz daha itekleyeyim. Nerede? Heh. Şöyle çıkartalım. Gene geri çıktı. Heh. Çıkarttıktan sonra şurada küs-, küspe duracak. Şu demirin olduğu yerde, yani perçinin olduğu yerde üstünde gezer kurşun. Şimdi bu sistemin özelliklerinden birisi de şu. Şimdi şöyle bir dakika. Hı. Buraya e, şu şeylerden ısınınca daralan makaronlardan koyarsanız daha verimli olacak. Bu takılma olayları olmayacak. Şimdi ben unuttum koymayı ama olsun. Bir de şuraya da koyarsanız güzel olur. Şuraya da aynı şekilde koyarsanız iyi olur. Takılma olayları en aza düşecek. Şimdi bu takım nasıl çalışıyor? Takımı attınız, gerdirdiniz, şöyle duruyor. Şurada küspe var farz edelim. Hatta küspeyi de şöyle göstereyim ben size. Hani bilgi açısından yanlış bir şey olmasın. Bir saniye. Şu an yanımda yok diye böyle bir şey yapıyorum. Şimdi dostlar, şunun küspe olduğunu farz edelim. O şekilde konuşalım. Küspe zaten çok ağır olmuyor. Zaten ufalıyor vesaire bilmem ne. Çok ağır olmuyor. Şu takımınız bu şekilde suyun içinde attınız, gerdirdiniz, bu şekilde duruyor. Şu şekilde. Şu yüzen silikonlar suyun içinde yüzüyor. Tabii bunun ne kadar çok koyarsanız ya da bunun özelliğine göre bu şöyle de durabilir yukarıda. Ama bu bunu bu kadar kaldırıyor en fazla. Çünkü şunun da bir ağırlığı var kancanın. Onu kaldıramıyor. O yüzden şöyle duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle duruyor. Şimdi balık bunu aldı. Vakumlayarak aldığı için şey sazanlar. Balık bunu aldı, götürüyor. Bakın.
Şey burada. Kurşun burada. Hala daha hissetmedi balık şey olduğunu. E, bunun bir kanca veya yem olduğunu hissetmedi. Hala götürüyor. Ta ki sizin buradaki e, klipsinize takılana kadar. Takıldıktan sonra fark edecek ama siz bunu şu götürme esnasındaki şeyde zaten sizin ziliniz ya da alarmınız ötecek. O sırada da güzel bir tasmalama yaparsanız zaten balığı almış olacaksınız. Bu takımın özelliği de bu. Bu zaten o kadar da ağır olmuyor ama e, ki şöyle bir şey de var. Bunun da ortasında delik olduğu için şu, farkında mısınız? Şimdi ben bunu gösterdim ama şu da aslında suda kalıyor. Şöyle. Bu hafif olduğu için oynuyor da normalde oynamıyor yani. Küspe için konuşuyorum. Bu böyle kalıyor burada normal şartta. Bunun da içinde delik olduğu için. Küspeyi neden kullanıyoruz? Tabii ki de e, suyun içinde daha çok koku yaysın, daha çok dikkat çeksin diye yapıyoruz. Yani bunun etrafına sazan yayıp şuradaki dikkat çeken e, mısıra benzeyen şeyi de vakumlayıp alıyor ve çekiyor götürüyor. Olay aslında bundan ibaret. Bunun yanına şimdi şöyle bir şey de var. Ee, mesela az önce videonun başına gösterdiğim gibi şöyle renkli, daha renkli, hani çünkü balık bazen hani rengine göre de böyle değişiklik <laughs> gösterebiliyor. Kırmızı ve sarı rengini seviyor aslında sazanlar. Şöyle iki tane renkli eski kullanmadığım şamandıralar vardı. Onlardan aldım, kestim. Şöyle yuvarlak bir stil yaptım aslında. Bunu da aynı şekilde şu sarı silikonlar yerine kullanabilirsiniz. Şunun nasıl bir avantajı var? Onu ben size söyleyeyim. Çok güzel bir avantajı var aslında. Daha etkili olabiliyor. Şöyle sünger tarzı. Bu bildiğiniz sünger gibi bir şey. Sünger tarzı şeyler daha verimli oluyor. Neden? Şimdi bizim sazan avlarında kullandığımız şöyle atraktör deniliyor. Kokulu e, şeylerimiz var, atraktörlerimiz var. Şimdi bunu bunun içine koyduğunuz zaman şu an müthiş bir kalamar kokusu var. Bunun e, şey mısır kokulusu var, sarımsak kokulusu var vesaire vesaire bir sürü çeşidi var. Biraz ucuz bir ürün değil ama etkili bir ürün. E, marka modeline hiç önemli değil. Önemli olan kokusunun böyle cazip olması. Bunu yani şu şekilde yaptıktan sonra şunun içine batırıyorsunuz. Sünger olduğu için bu bunu içine çekiyor. Daha e, düştü şimdi. Daha uzun süre bunun içinde kalıyor o koku.
Ya bunlarda, bunlarda da kalıyor illaki ama bunlar kadar uzun süreli etki yaratmıyor. O yüzden bunlar da daha verimli oluyor. Kullanmanızı tavsiye ederim şunu. Ve şöyle bir atraktör, yani kokuyla beraber şunu aldım ben. Ee, yani kokusu gayet güzel. Özellikle de mısır kokulu olanlar müthiş kokuyor. Gerçekten mısırdan daha çok mısır kokuyor. Öyle söyleyebilirim ben size. Videom bu kadardı dostlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım işinize yarar. Bereketli avlarınız olsun. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.